Ölü bir balina arkadaşlar.
Hatay'ın İskenderun Körfezi'nde denize açılan amatör balıkçı Onur Çopur, 20 metre uzunluğundaki ölü balinayla karşılaştığı anı anlatarak hem şaşırdığını hem de kokudan bölgede duramadıklarını söyledi.
Dün öğleden sonra Maden Limanı'nın açıklarında, 80 metre açıklarında gördük. Gemilerin orada.
İskenderun'da esnaflık yapan, aynı zamanda amatör olarak balıkçılıkla da uğraşan Onur Çopur, yeğeniyle birlikte balığa çıktıklarını, Arsuz Madeni açıklarında gördükleri manzaraya inanamadıklarını ifade ederek, balıkçı barınağı açıklarında denizdeydik. Denizin yüzeyinde büyük bir cisim gördük. Ne olduğunu önce anlayamadık. Yaklaşmaya başladık ancak çok kötü bir koku yayılıyordu. Yaklaşınca balina olduğunu anladık dedi.
Ölmüş en az yani bir hafta geçmiş olması lazım üzerinden. Ve normalde böyle bir ölü ceset balıkta olduğu zaman balıklar hepsini yer. Ki hiçbir balık da dokunmamıştı ona. Bütün ömrüm denizde geçti. Yani deniz bizim için bulunmaz bir nimettir. Yani ilk defa ben böyle bir şey, zaten şok oldum ve ortaya çok pis kokular yayıyordu. O yüzden hemen uzaklaştık oradan. Yani büyüklük olarak videolarda şimdi ben ne kadar da olsa videodan, telefonlardan takip ettik biz olayı. Ama bunun büyüklüğü ondan değildi zannetmiyorum yani. Ama Kartaş açıklarında bir tane görmüştüm.
Peki Akdeniz
O balina çok uzundu, yani inceydi. Bu o kadar ince bir balina değildi. Daha önce Yunus tamam o büyük balıklar var ama balinanın avlanması için yani potansiyel yem olması için en az bir ton balık yemesi lazım. Ki İskenderun Körfezi'nde öyle balık da yok. Madenli'de önce çok güzel balıklar avlıyorduk. Şu anda balon balığı istilası yani yetiştiremiyoruz. Her yerde balon balığı. Her yerde istila etmiş durumda. Yani denizlerimiz durumu hiç iç açıcı değil. 200 sene sonra biz balık da bulamayacağız Körfez'de yemek için.